Tuğba Hanım, o gaddar babanızın kapısına tekrar gittiniz. Üvey annenizin öldüğünü öğrendiniz.
Kapıyı çaldım. Babam çıktı. O her zamanki öfkeli dolu bir bakış yaptı. Bayağı bir öfke dolu. Sonra kafasını yere eğdi. İçeri girdi. Anladım ki gel. Çünkü biliyordum. Tanıyorsunuz. İçeri girdim. Bir şey söylemedi. Çünkü bu sefer beni yanımda kızım Sevdam olmadığı için kabul etmişti. Babam zaten kendine bakamaz. Hani kendine bakayım diye beni içeri aldı. Daha önceki yaşadıklarımı düşününce şükrediyordum. Ona da çok şükür diyordum yani. Sonra maddi olarak zorlandığımızı herhalde düşündü. 19'uma geldiğimde bir gün bir adamla geldi. Adam kısa süre oturdu, gitti. O gittikten sonra hazırlan dedi. Ben de bir yere gideceğiz anladım. Evleneceksin dedi. İtiraz etmedim. Edemezdim. Edilmiyor. Çünkü anlamaz. Bağırır, çağırır, şiddet uygular. Kabul etmeyecek. Ben de kabullendim. Büyük bir ihtimal başlık parasına satıldım ya. Yani 19 yaşındasınız. Bu sefer de dedeniz yaşındakine gidiyorsunuz. Dedem dediğiniz kocam oluyor. Resmi nikah kıyılacak. Gelinlik giymedim tabii. Nikahım kıyıldı. Eş, kocam dediğim kişinin evine, ev bana ait dedi. Evin her yerini dolaştırdı. Ama saygı duyuyordum. Ama hiç kötü davranmadı. Hani sevmek mi? Değil. Ama babamın göstermediği şefkati ve saygıyı da gösteriyordu. Hiç zorluk çekmedim çok. Babamın evindeki gibi olmadı. Sonra Gizem'e hamile olduğumu öğrendim.
Ve Gizem dünyaya geldi.
Evet. İyi ki doğurmuşum.
İyi ki. Peki, ay Gizem o kadar kötü oldu ki. Gizemciğim.
Annenin hayatını dinlemek,
Yaşadıklarımdan dolayı Gizem'e çok baskı uyguladım. Sonra bir gün karar verdim anlatmaya. Çünkü hiçbir yere bırakmıyordum. Arkadaşlarını bırakmıyordum.
korkuyorsunuz tabii kendi başınıza gelenler onun da başına gelecek diye.
Tabii. Eşim vefat etti. Hastaydı. Bize çok şükür Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin bir ev bıraktı ama bir evli olmuyor. Gelir de lazım. Tekstile girdim. Biraz daha olgunlaşmaya başlamıştım. Gizem'i en iyi şekilde okutmaya çalışıyordum. Zordu. Çünkü ben okumamıştım. İlkokul 3'ten terk. O kadar. Cahildim. Bir şey bilmiyordum.
Gizem kaç yaşındasın?
19 yaşındayım.
Okuyor musun yavrum?
Liseyi bitirdim ama üniversiteye gidemedim. Annem rahatsız, belinde diz kayması var. Ameliyat olması gerektiğini söyledi doktorlar. Bu yüzden ben de çalışmam gerektiğini düşündüm. Anneme destek olmam gerekiyor. Belki ameliyatı için para biriktiririm ve annem iyileşir.
Siz evlendikten sonra hani dediniz ya artık bir işkenceden kurtulmuştum en azından, işte kötü muamele yoktu filan. O zaman Sevda'yı aradınız mı hiç?
Bir iki kere gittim. O zaman değil de daha babamın evindeyken görmek istedim. Tabii eşim öldükten sonra da bir kere gittim. O yüzden iki kere diyorum. Ama önce gittiğimde hiç göstermediler, yok dediler. Sonra bir ailenin yanında olduğunu ben tabii çok ağladım. Israr edince söylediler. İyi bir ailenin onu evlatlık aldığını, ona iyi baktıklarını söylediler. Hem üzüldüm hem çok sevindim. Yani bir annenin verebileceği şeyi verebilecekken veremiyordum. Sevindim. Bir anne olarak çocuğumun benim yaşadıklarımı yaşamayacağını öğrendim.
Kızınız Sevda'yla görüşmek istiyor musunuz?
Kabul etmez ki. Ne diyecek? Suçlayacak. Yüzüme tükürecek. Yani haksızsın diyecek. Haklı da. Her lafı sayacak. Yani başta dedim ya, toprağın bile kabul etmeyeceği bir anneyim. Ben istemez miyim çocuğuma? Hani evet Gizem'e de çok sağlıklı belki bir şeyler veremedim.
Ama o kadarını bile veremez miydin demeyecek mi bana?
Öyle deme annem. Yani belki bizi dinler, belki anlar seni. Üzülme anne.
Anlamasını beklemeyebilirim ama bir özür dilemek isterdim. Bir helalleşmek isterdim.
Sevda sizin için bir video hazırladı. Size bir mesajı var. Siz şimdi gidip bir onu izleseniz. Ben de Sevda'nın yanına gitsem.
Onun mutluluğunu bozmak da istemiyorum ama
Bence bozmazsınız, o artık 24 yaşında.
konuşalım.
Siz kendi aranızda bir konuşun. Ama önce videoyu bir izleyin.
Bir izleyelim, konuşalım.
Olur mu?
Size de bildirelim.
Biz sizi bekliyor olacağız.
Tamam.
Buyurun lütfen. Hepimiz küçücük bir bebeği terk eden gaddar bir kadın bekliyorduk belki de. Öfkelendik, kızdık, sinirlendik. Sevda'nın öfkesi içimizde büyüdü. Ve o beklediğimiz gaddar kadına o öfkeyi yöneltelim istedik, değil mi? Ona kızalım, incitelim, incittiği gibi incitelim. Fakat karşımıza gaddar bir kadın çıkmadı. Karşımıza küçücük bir kız çocuğuyken insanların ona korkunç haksızlıklar yaptığı, hayatın iyi davranmadığı bir kız çocuğu çıktı. Hayat ne tuhaf değil mi? Hepimiz için. Bazen beklentimizi karşılamıyor hayat. İyi ki de karşılamıyor. İyi ki de.